İstanbul'daki fuar, İstanbul'daki fuarın fuardan yansımaları konuşuyoruz. Tabii bir F on altı meselemiz var. Yunanistan iki bin on dokuzda Türkiye ile Libya arasındaki anlaşmadan sonra Doğu Akdeniz'in enerji kaynaklarında e, Türkiye'yi dışlamak için, Kıbrıs Türk'ünü dışlamak için çok ciddi bir gerilim e, tırmandırma politikasına soyunmuştu. Orada EastMed diye Türkiye karşıtı, e, hatta Türkiye düşmanı bir cephe oluştu. İsrail gazını Yunanistan üzerinden e, Avrupa'ya götürmek üzere ama malum Ukrayna Savaşı patlak verdi. İlk çıkan Amerika Birleşik Devletleri oldu ki bu süreç zarfında Yunanistan'ı devasa bir üsse çevirmişti. E, nihayetinde e, baktığımızda e, o konuda F on altıları da satmayarak e, Doğu Akdeniz'de ve Ege'de hava üstünlüğünü ele geçirmeye çalışıyordu Yunanistan. Yunanistan'a son dönemde gelen haberler pek iyi değil. Mesela e, dün başlamış olan bu devasa savunma fuarında Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın temasları ve bugün Ankara'ya gelecek, yarın da Akar'la görüşecek olan İsrail Savunma Bakanı'nın e, temasları, bunun bir altını çizmek lazım. İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz yarın Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la konuşacak, görüşecek. E, bunun tabii ki yansımalarını soracağız ama şunun bir altını çizmek lazım. Benny Gantz e, Yunanistan'a yapacağı ziyareti iptal etti. E, bunun bir tabii ki sembolik önemi de vardı. Yunanistan'da Kalamata Limanı'nda e, İsrail'in Yunan savaş pilotlarına eğitim verdiği tesisleri denetleyecekti. Bunlara dair bir görüntü verilecekti ama Benny Gantz bunu vermek istemedi ve Türkiye'ye bugün geliyor. Yarın da, yarın da Benny Gantz Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la konuşacak. Şimdi Yunanistan cephesinde büyük bir tepki yarattı bu. Yani Gantz niye gelmiyor? Halbuki İsrail'den demir kubbe istiyor. Kıbrıs'a da istiyor. Ee, bir yandan Doğu Ege adalarına da istiyor. Ee, bunun da gündeme geleceği söyleniyordu. Ama işte bu temas trafiği Gantz'ın üstelik de İsrail'de seçimlere sadece beş gün kala Türkiye'ye gelmeyi tercih etmesi acaba Atina'nın isteklerini e, sırt mı çeviriyor sorularını getirdi. Bunları konuşacağız ama öncelikle an itibarıyla hem İstanbul'daki fuar görüntülerinden hem de yarın gerçekleşecek görüşmeden son derece rahatsız olan Yunanistan'ın son adımları diyelim. F on altılara radar kilidi ardından ikinci düşmanca harekette gelmişti. Batı Trakya'daki Türk köyleri üzerine alçaktan uçuş. Bir hafta Batı Trakya üzerinde, İskeçe üzerinde alçaktan uçuş gerçekleştirdi Yunan savaş uçakları. Doğu Ege adalarına dinmeyen ziyaretler, e, Türkiye'ye buralar silahlandırılacak şeklinde meydan okumalar. Son olarak da yine Yunanistan'da yaşayan Türk azınlığa yönelik ağır kışkırtma içeren bir adım atıldı. Rodos adasındaki Müslüman Türklerin manevi merkezi olan, içinde cami, tekke ve şehitlik bulunan Murat Reis Külliyesi Müzik Fakültesine dönüştürüldü. Buna verilen tepki var, onu ekranlara taşıyalım.
Ankara karar kabul edilemez deyip kınadı. Açıklama AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Türk şehitliklerine dönük uygulamalardan utanç duyulması gerekir. Yunan makamlarının Osmanlı Türk eserlerine yönelik sistematik kimsesizleştirme politikası insanların ortak kültürel mirasına saygısızlıktır ifadelerini kullandı. Türkiye tarafından çok sayıda Rum Ortodoks Kilisesi onarımı yapıldıktan sonra ibadete açılırken Yunanistan insanlığın ortak mirasına barbarca bir yaklaşım sergiliyor. Ortak kültürel mirasımıza hunharca saldırılıyor, kınıyoruz ifadesini kullandı. Şimdi bunu yapıyor. Neden böyle yapmaya devam ediyor? Üstelik de Amerika yarım ağızda olsa Türkiye'nin geldiği e, bu son noktada Türkiye'yi tehdit yerine Türkiye'yi ikna etsem mi acaba, ikna yoluyla mı adım attırmaya çalışsam gibi bir bocalama içindeyken F on altıdan malum iki tane şart e, en azından Senato'daki versiyonundan e, çıkarıldı. E, bir yandan da Ankara, Washington arasındaki görüşmelerde Sullivan'la bir görüşme gerçekleştirdi. A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan'la, Jake Sullivan'la Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın e, nota verdiği konuda Türkiye'nin e, buna devam etmeyin dedi Ankara. Sullivan da tamam Doğu e, Ege adalarında biz gereğini yapacağız dedi. Bir gün sonra ne oldu? A B D'nin Ankara Büyükelçisi Ege'de taraf tutmuyoruz açıklamasını yaptı. Türkiye ne dedi? E, millet bunu yutmuyor. Burada aptal yok e, açıklamaları geldi. A B D tarafsız mı değil mi? E, Türkiye stratejik açıdan e, değerini yitirdi mi e, Amerika Birleşik Devletleri cephesinde? Nihayetinde bunları da soracağım değerli konuklarıma ama Yunanistan'ın gidişi gidiş değil diyenlere bir de Yunan muhalefetinden sonra eski bir büyükelçi ekledi. E, eski Finlandiya Büyükelçisi iki bin on dokuzda dönemin Yunan Dışişleri Bakanı'nın Türk mevkidaşı Çavuşoğlu'yla görüşebilmek için yalvardığını söyledi. Yani kendimizi dilenci konumuna düşürüyoruz yorumunu yaptı bu provokatif faaliyetler için. İzleyelim.
Προσωπικά τουλάχιστον τα λέω από αίσθηση δημόσιου λειτουργού. Έτσι, δηλαδή αυτό το πράγμα έκανα με αυτούς τους όρους ε, και εξακολουθώ να το κάνω.
Yunanistan'ın Helsinki Büyükelçisiydim. Yunan Dışişleri Bakanı Katrugalos görüşmeleri için Çavuşoğlu'na yalvarıyordu.
Το γεγονός ότι συνταξιοδοτήθηκα δεν σημαίνει τίποτα.
Bu sözler emekli Yunan Büyükelçi Yorgo Ayfantis'e ait.
Ίσως μπορώ να μιλάω πιο ελεύθερα γιατί δεν είμαι ε, ένα διάστημα δεκαπέντε μηνών ώστε οι άνθρωποι να μάθουν το χειρισμό ο θεσμός εθελοντών.
Ayfantis katıldığı televizyon programında Yunanistan'ın Türkiye karşısındaki konumunu geçmişte tanıklık ettiği bir olay üzerinden anlattı.
Ε, είναι εκπληκτικό γιατί δεν το κάνουμε τη στιγμή που υπάρχει
O olay iki bin on dokuzda Helsinki'deki Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nde yaşandı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun yanı sıra dönemin Yunan Dışişleri Bakanı Yorgo Katrugalos da oradaydı. Yanında o dönem Yunanistan'ın Helsinki Büyükelçisi olan Ayfantis de vardı.
για το λιγότερο ένα διάστημα δεκαπέντε μηνών, ώστε οι άνθρωποι να μάθουν το χειρισμό των. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι έπαψα να σκέφτομαι και έπαψα να καταλαβαίνω.
Katrugalos görüşmeleri için Çavuşoğlu'na yalvarıyordu. Katrugalos ısrar edince Çavuşoğlu başından savmak için başka vaktim yok, gece yirmi ikide gel dedi.
Και αυτό, αυτή την εμπειρία προσπαθώ να περάσω στο, στο, στους ακροατές σας, ότι πραγματικά πρέπει να δούμε την άμυνα διαφορετικά.
Katrugalos görüşmeden çıktığında Eylül'e kadar bir şey olmayacak diyerek rahatlamış görünüyordu.
Το υπενήχθηκε ο κύριος Γκίνης, θα πρέπει να τη δούμε διαφορετικά.
Katrugalos seçimlerin iki bin on dokuz Eylül'ünde yapılacağını hesaplıyordu.
Αυτή τη στιγμή στην ελληνική κοινωνία ο στρατός αντιμετωπίζεται σαν αγκαρία.
Kendisi Dışişleri Bakanı iken terslik yaşanmaması için Çavuşoğlu'na yalvarmaya gelmişti.
Θα πρέπει αυτό το πράγμα να πάψει. Θα πρέπει να αλλάξει Ο στρατός, θα πρέπει να υπάρχουν μονάδες εθελοντών.
Yunan diplomat Ayfantis o dönem iktidarda olan Alexis Tsipras yönetiminin izlediği politikayı yenilgi olarak niteledi.
Τονίσαμε την τεράστια πρόκληση που αντιμετωπίζουν.
Öz eleştiride bulunup Türkiye'ye karşı dilenci oluyoruz dedi. Yunanistan uzun süredir Ankara'ya karşı şikayet diplomasisi izliyor. Ege adalarını uluslararası hukuka aykırı şekilde silahlandırıp Türk savaş uçaklarına tacizde bulunarak provokatif adımlarına her geçen gün yenisini eklerken uluslararası kamuoyunda farklı bir imaj çizmeye çalışıyor.
That uh, this bicentennial is more than a moment of celebration.
Atina yönetimi her fırsatta Türkiye'yi asılsız iddialarla batılı müttefiklerine şikayet ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye F on altı satışını engellemek istiyor. Son olarak Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la telefon görüşmesi yaptı. Gündemde Doğu Akdeniz'deki gelişmeler de vardı.
Ασφάλεια να γίνει ευρωπαϊκή πολιτική αστάθεια.
Yunan Tanea gazetesi ise Türkiye'nin dış politikasını merceğe aldı. Haberde Erdoğan'ın bağımsız bir güç olarak Türkiye'yi yeniden inşa ettiği yorumu yapıldı.
Sayın Kutluk, değerli iki konuğumuzun ilk değerlendirmesini almıştık. Malum İstanbul'da bir fuar var. Avrupa'nın en büyük bu sanayi buluşması, savunma sanayi buluşması. Burada Ben Wallace'ın boy göstermesi. Az önce aktardık, bir kez daha altını çizelim. İngiltere Savunma Bakanı'nın tam da F on altılar tartışması yaşanırken Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Ekim ayının başında İngiltere'ye gitmişti. Eurofighter e, Typhoon uçağını e, incelemişti. Hemen sonrasında F on altıya iki koşul kaldırıldı haberi geldi Senato'da. Tabii ki bu ilk adım, bundan sonra ne olacağı soru işareti. Ama Ben Wallace, ki Ben Wallace Bayraktar T B iki SİHA'ları için, Türk SİHA'ları için iki bin yirmide Yunanistan'la savaşın eşiğine geldiğimiz dönemde bunlar oyun değiştiricidir. Örnek almalıyız. Yarısı bile doğruysa son derece ufuk açıcı bir gelişme demişti. Bugün de tabii ki bu F on altı tartışmaları, Yunanistan'ın F on altıyı sakın satmayın, F otuz beşleri de bana verin baskısını yaptığı bir dönemde Ben Wallace'ın gelmesi, koşul kaldırılsa bile acaba Türkiye Eurofighter e, Typhoon'a mı dönecek e, sorularını gündeme getirdi ve tabii ki acaba İngiltere övdüğü SİHA'lardan alım yapmayı düşünüyor mu? Bu sorular vardı. Şimdi bunlara hayır demiyor e, konuk bakan ve diyor ki hani bizden alırsanız diyor e, çok avantajlı olur. Yani bunu söyleyen, bunu demeye getiren e, bir açıklaması oldu bu fuar çerçevesinde. Çünkü biz başka ülkelerin e, savaş uçakları gibi değil, kendi savunma sanayinize ait her şeyi de adapte edebilirsiniz diyor. Bu açık olarak F otuz beşe bir gönderme değil mi, onu bir sorayım. Ve tabii ki İsrail'in, İsrail Savunma Bakanı'nın e, günler kala seçime Türkiye'ye gelmesi nasıl bir mesaj olarak e, görüyorsunuz?
Evet, teşekkürler Sayın Tezel. Şimdi bu e, savunma fuarları zaten bir tanıtım e, fırsatı yaratıyor. E, dolayısıyla e, muhtelif alıcı ülkelerin ilgi göstermesi beklenir. E, fakat burada bu tepeden yaklaşan bir karar verme sürecinin e, var olduğunu düşünmemek lazım. Bunlar genellikle temelden, tabandan yukarı doğru e, süreçler yaşanarak e, nihai bir karar verilir. Bir ülkenin e, A ülkesinden B ülkesine uçaklarını değiştirmesi çok büyük bir lojistik e, altyapı değişikliğini de beraberinde getiriyor. Dolayısıyla çok önemli e, izlenmesi ve doğru karar verilmesi lazım. Aksi halde gelecek yıllarda büyük maliyetler ekstradan üstlenilmek zorunda kalınır. Fakat öte yandan biliyoruz ki e, Hürkuş'un faaliyetlerinde, Türk Milli Uçağı'nın faaliyetlerinde İngiliz teknik desteğini şu an sağlamaktayız. Dolayısıyla ortada bir alışveriş aslında bir yerde var. Bu alışverişin e, ticaret açısından dengede gitmesi için e, ihracat bacağında da insansız hava araçlarının bulunması makul olmalı. E, zaten sanıyorum insansız hava araçlarını üreten firmanın kurduğu bir fuardan bahsediyoruz şu an ziyaret edilen. E, o bakımdan Wallace'ın ziyaret etmiş olması e, bence beklenen bir durum. Karşılıklı alışveriş, hem alış var hem veriş var. E, İngilizlerin buna ihtiyacı var mı? E, İngiliz teknolojisi bu ürünleri kendisi üretebilir. Ama aynı maliyetle mi üretebilir, aynı hızla mı üretebilir? Orada sorunlar olabilir. E, diğer yandan bunlar F on altıya tabii Türkiye'nin seçenek de hazırlaması lazım. Fakat F on altı uçaklarını düşündüğümüzde sanıyorum Türkiye'nin esas dengeyi kurduğu yer İsveç ve Finlandiya'nın kabulüyle F on altı arasında bir denge kuruyor Türkiye. Ve arka planda bu çalışılıyor. Benim anladığım kadarıyla böyle gelişiyor.
Yani İsveç, Finlandiya'nın önünü açın, F on altıyı alın gibi. Ki zaten bu F on altının pek çok konuda işte bir bilek güreşinde unsur olarak kullanıldığı söyleniyordu. Ee, Suriye'ye e, harekat yapmayın, F on altıyı alın. Ee, Doğu Ege adalarında işte hava sahasını ihlal etmeyin, F on altıyı alın.
Öyle.
Kıbrıs'ta e, e, yani e, önünü açın, e, bu sonuç çıkmayan görüşmelerin önünü açın, F on altıyı alın gibi. F on altı bütün buralarda kullanılıyordu. Ama yani şu andaki bu görüntü e, Türkiye'yi e, tabiri caizse tehdit yerine iknaya dönmeye başladığı yorumuna yol açabilir mi? Yani tehditle bu iş olmayacak.
E şimdi yani iki tarafın da kaldıraçları var Sayın Tezel.
Evet.
Yani taraflar kaldıraçlarını kullanıyorlar. Bundan da başka bir şey beklenemez. Sonuçta herkesin kendi çıkarı farklı.
Peki.
Örtüşen yerleri var, çatışan yerleri var. Bunları tıraşlamak için ellerindeki araçları kullanıyorlar. Yumuşak güçlerini kullanıyorlar.
Dolayısıyla e, bu süreçler yaşanacak. Sonuçta F on altı alınır mı? Benim tahminim alınır. Yani Yunan engellemesine de e, dikkate alırsak alınır. E, ortada çok büyük bir zorluk görünmüyor. E, bir de Amerikan şirketlerinin Amerikan Kongresi üzerindeki çok büyük etkilerini düşünmemiz lazım.
Evet.
F on altı bugün dünyada beş bin tane satmış uçak. Bir uçağın sayısı çok olması lazım. İdame giderlerin düşük olması için.